Merhaba arkadaşlar, bugün videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere bu oyunun bilinmeyen veya bilmediğiniz özelliklerini göstereceğim. İlk önce burası politik harita, yani böyle sınırları ülkeleri gösterir. Buraya basınca da boş çıkar. Yani şöyle. Bir yere bastığında mesela bu Ankara'ya bastık, Türkiye'nin sınırlarını gösteriyor. Suriye'ye bastık, Suriye'nin sınırlarını gösteriyor. Aynı şekilde Rusya'ya da basarsak Rusya'nın da sınırlarını gösteriyor. Burası ise büyütme. Buraya bastığımızda da, yani zoom out'a bastığınızda ekran küçülüyor. Harita küçülmeye başlıyor yani. Zoom in'e bastığında ise büyüyor. Sağ üst tarafta da Blue Checked yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Daha sonra da sol üst tarafta da set yazıyor. Bir de set yazıyor. Ardından da bir ülkeye basıyorsunuz rastgele. Mesela Rusya. Daha sonra da sol üst tarafa tekrardan basıyorsunuz. Ve daha sonra da oyun oynamaya başlıyorsunuz. Mesela böyle Rusya bu bölgeleri aldı. Daha sonra da tekrardan sol üst taraftaki bu yere basıyorsunuz. Buradan da ülkeleri seçebilirsiniz. Tekrardan da basarsak o zaman bir şimdi de Ukrayna'ya bastık. O zaman da böyle oluyor. Sağdaki bayraklar ise ülkelerin kaç tane eyalet ya da şehri olduğunu gösteriyor. Mesela Türkiye'nin 80, yani bir dakika, yani şurada 3 tane Erzurum olduğu için, 2 tanesi Erzurum olduğu için buradan da 80 tane gösteriyor. Ama Kuzey Kıbrıs'ta olmadığı için Kıbrıs'ın bu kuzeyinde Türkiye'ye verdiğimiz zaman o zaman Türkiye'nin 81 tane oluyor. Sağ alt tarafta ise Settings A1, Settings B1 yazıyor. Bunlara bastığımızda ne oluyor? İlk önce Settings A1'e bastığımızda yukarıdaki şey gidiyor. Daha sonra tekrardan basarsak bu sefer biraz daha gitti. Tekrardan basarsak geri dönüyor. Settings B1'e basarsak ise Settings B1'e basarsak ise şöyle oluyor.
Bastığımdan emin olamadım. Basınca bir şey olmuyormuş. Bir daha bastığımızda soldaki bayraklar gidiyor. Bir daha basarsak bu sefer de ülkelerin üstündeki bayraklar gidiyor. Tekrardan bastığımızda geri geliyorlar. Ardından da böyle sağ sol üst köşedeki üç çizgiye bastığımızda ise bazen böyle çıkabiliyor. O zaman da şöyle yapacağız. Sağ üst köşede ise 3 tane altı alta çizgi var ve buraya bastığımızda da bunlar çıkıyor. İlk önce Maps'a basıyoruz. Buradan da belirlediğimiz bir şeye seçiyoruz işte. Peki nasıl yapıyorum ben bunları? İlk önce alttaki mavi noktaya basıyoruz. Ardından da name'ye basıyoruz. Buradan da bir şey yazıyoruz. Kafadan sallayalım. Daha sonra da real yani ülkelerin olduğu bir dünya. Clean ise boş bir şey, boş bir dünya yani. Daha sonra da belirlediğimizde böyle basıyoruz. Daha sonra da dünyamızda oluşturuyoruz. Peki ülkeleri nasıl yapıyorum? Hemen onu da açıklayayım. Buraya basıyoruz. Daha sonra da şunu bir silelim. İlk önce alttaki mavi noktaya basıyoruz. Daha sonra da name'ye yazıyoruz. Mesela bir ülke ismini yazıyoruz. Horasan. Horasan. C'de ise kısaltması yani. Bazen de olmayabilir. Bu yüzden de ben de farklı şeyler yazıyorum. Rengi ise kırmızı olsun. Bayrağı ise buraya basıyoruz. Daha sonra da bunun üstüne basıyoruz. Buradan da önceden Google'den yaptığımız bayraklardan bir tanesini seçerek yapıyoruz. Yani ekliyoruz. Mesela şu bayrak basıyoruz, işte oluyor. Başkent province ise başkenti yani. Mesela başkenti Meşhed olsun. Meşhed yok. Eğer İngilizce bilmiyorsanız o zaman, yani İngilizce şeyle bilmiyorsanız o zaman şöyle yapın. Flights'e basıyoruz. Flights ise sağ üstte bulunuyor. İlk önce burada da all yani tüm dünya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika, Asya, Güney Amerika, Avustralya ve Okyanusya. İlk önce mesela şimdi İran'ı seçeceğiz. İran'dan bir ülkeyi seçeceğiz. Yani şehri seçeceğiz. O zaman Asya'ya basıyoruz. Eğer bulamayacaksanız ise buraya basıyoruz. Daha sonra da İran yazıyoruz. Bir dakika. İran.
Basıyoruz. İşte burada da seçmek istediğiniz şeyler görünüyor. Meşit nerede? Burada. İşte böyle oluyor. Daha sonra da Save'ye basıyoruz. Sol alt tarafta bulunuyor. Şimdi de eklenmiş mi bakalım. Evet, eklenmiş işte. Daha sonra da şehirleri bulmak için şöyle yapıyoruz. İlk önce buraya basıyoruz. Province'ye basıyoruz. Burada da şehirler görünüyor. Mesela Andorra la Vella nerede? Birazcık beklememiz gerek. Evet, Andorra la Vella'ya bastık. İşte burada, yani bizi şehrin olduğu yere götürüyor. Şimdi peki en sağ üstteki kalp ve yıldız ne işe yarıyor? Aslında ben de bunu çözemedim. Yakında öğrenmeye çalışacağım. İlk önce kalbe basıyoruz. Burada da şimdi öğrendim. Burada da indirmek istediğiniz oyun çıkıyor. Yıldıza basıyoruz. Burada da bir şey açıyoruz yani. Herhalde oyunu. Neyse, peki ya bunun şu alttakiler ne işe yarıyor? İlk önce şuna basıyoruz. Alttakine basalım. Fotoğraflar çıkıyormuş burada. Burada da bir şey olmadı. Inform yazıyor. Burada da bir şey var ama neyse. Ve en alttakine geldik. Settings'e basıyoruz. Burası da ayarlar kısmıymış. Burada da dili yapıyoruz. İngilizce yapsak yine aynı. Şuna basıyoruz. Burada da ben Google'den bir çevireyim de. Buradan da sayılar var yani. Buradan da bir şeyler yapıyoruz. 1005 bine basalım. Bir dakika. Şimdi anladık. Flag yani bayrak. Bayrakların boyutunu yapıyoruz herhalde. 1000 5000 ya da 5000 yapalım. Burada da şehirlerin boyutu herhalde. O zaman bunu da 7500 yapalım. Bunu da ben bilmiyorum. Bunu da 750 yapalım. Burada da yardım istemek. Yani bir sorun bildirme. Bunlar da diğerleri.
Şimdi Country'e tekrardan gelelim. İlk önce bir dakika, şunu bir silelim. İlk önce Country'ye bastığımızda ise ilk önce şöyle oluyor. Bastık mı ilk önce aslında alfabetik olarak ters yön değiştiriyor. Yani şöyle A'dan başlıyor ya. Basarsak bu sefer de en sondan başlar. Yani Z'den başlayanlar yukarı gelir. Yeni Amerika dediğim başka ama. Şimdi diğerlerine bakalım. Burada da aynı. Tabii ben birazcık karıştırdım. He, mesela buradan da aynı. Yani az önce bahsettiğim gibi alfabetik olarak A'dan başlıyor. Buradan da ters yön değiştiriyor. Province'ye basarsak ise bu sefer de karışık oluyor yani. Yani Z'den oluyor ama şehirler karışık. Tekrardan bastık mı o zaman yine aynı çıkıyor. Böyle gidiyor işte. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve beğeni sayıları da çok düşük. İzlenmeler çok yüksek ama beğeniler düşük. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.